Herkese merhabalar. Ben Mat Net kanalından Mehmet Hoca. Bugünkü konumuz ondalıklı sayılar. Şimdi ondalıklı sayılar nedir? Ondalıklı sayılarda nasıl işlem yapılır? Toplama, çıkarma, bölme işlemleri nasıl yapılır? Şimdi onlar üzerinde duralım. Öncelikle ondalıklı sayı nedir? Bakın adı üzerinde ondalıklı sayı. Bakın ondalık. Onda ile gösterilecek. Yani nasıl onda ile gösterilecek? Yani bir bölü on, bir bölü yüz, bir bölü bin bu şekilde devam eden sayılardır. Devam eden sayılardır. Sayılardır. Peki ben bir bölü onu yalnızca bu şekilde mi yazabilirim? Tabii ki de ben bu şekilde yazamam. Bakın ondalıklı sayı adı üzerinde ondalıklı sayı. Bakın on, onun katları, onun, onun birinci kuvveti, onun ikinci kuvveti, onun üçüncü kuvveti bu şekilde hepsi devam edip gidiyor. Peki biz bunları ne yapacağız arkadaşlar şimdi? Biz bunları şöyle yapacağız şimdi. Şimdi bir bölü on nasıl yazabilirim? Bakın öncelikle sıfıra atarım. Peki şu birin arkasında kaç tane sıfır var? Bir tane sıfır var. Şu olduğu gibi şu şekilde yazabilirim. Yani ben bunu bu şekilde getirirken eşittir diyeceğim. bir bölü virgülden sonra kaç tane sıfır var? Önce bir atacağım. Onun kadar sıfır atacağım arkasına. Aynen bu şekilde. Bakın şimdi biz buna gelelim. Bakın sıfırı attım buraya. Bunun birin arkasında kaç tane sıfır var? iki tane var. Ben hemen sıfır, bir yani iki basamaklı olacak bu sayı. Peki ya şu sayı? Bakın bir bölü bin var. Eşittir sıfır nokta sıfır sıfır bir şeklinde bunu da bu şekilde yazabilirim. Peki ben bunu aynen bu şekilde getireyim. Bakın bir attım. Aşağıya biri yazdım. Arkasına kaç tane sıfır gelecek? iki tane sıfır gelecek. Bakın virgülden sonra kaç basamak varsa o kadar sıfır geliyor birin arkasında. Aynı şekilde bu. Bakın virgülden sonra burada kaç basamak var? Virgül, virgülden sonra kaç basamak var? Bakın ona bakıyorum. Kaç tane sıfır olduğuna bakmıyorum. Kaç tane basamak olduğuna bakıyorum ben burada. üç tane basamak, üç tane basamak olduğu için üç tane sıfır arkasına atıyorum. O da ne oldu? bir bölü bin sayısı elde etmiş olduk biz burada. Peki ben bu sayıları yalnızca bu şekilde mi yazabilirim? Peki bakalım biz başka başka farklı farklı şekillerde yazabilir miyiz? Bakın ben diyelim ki bir bölü on sayısını ben başka nasıl yazabilirim? Bakın ben buna şöyle diyebilirim. bir çarpı on üzeri eksi bir. bir çarpı on üzeri eksi bir diyebilirim. Yani şunu demeye çalışıyorum. bir bölü onu şu şekilde yazdığım zaman bakın ben bir bölü aynı şekilde aynı zamanda şu şekilde yazabilirim. on üzeri eksi bir sadece haline de yazabilirim. Yani şuradaki bir olmasa da hiçbir sıkıntı yok orada. Peki bir bölü yüz sayısını ben nasıl yazabilirim burada? bir bölü yüz sayısını eşittir. Şimdi ben burada bir çarpı on üzeri birden sonra kaç adet sıfır var? iki adet sıfır var. Üzerine eksi iki olacak. Eksi olmasının sebebi sayının tersi olduğudur. Yani bana şöyle bir sayı verildiği zaman on üzeri eksili bir sayı olduğu zaman bir bölü yaptığınız zaman direkt şunun kendisini yazabilirsiniz sayılır. Peki bir bölü bin sayısını ben nasıl yazabilirim burada? bin bölü bin sayısını. Bakın birin arkasında kaç tane sıfır var? üç tane sıfır var. Yani on üzeri eksi üç diye yazabilirim. Bilginiz olsun. Peki bir bölü on bin sayısını nasıl, nasıl yazabilirim? bir, iki, üç. Bu nasıl yazabilirim? on üzeri eksi kaçtır bu? Şimdi burada kaç adet sıfır var? bir, iki, üç, dört adet sıfır var. Ben bunun üzerine eksi dört yazabilirim bu şekilde. Haydi gelin bakalım. Şimdi bunlar da Toplama ve çıkarma nasıl yapılıyor? Asıl önemli olan kısmı biz, e, biz o konuya gelelim şimdi burada. Bakın toplama çıkarma olduğu gibi o, e, basit yapılıyor. Bakın sıfır nokta bir ile diyelim sıfır nokta biri topladığınız zaman bakın şimdi sıfır sıfır aynı sıfır yazarsınız olduğu gibi. bir bir daha ne yapar? iki yapar. Klasik bizim toplama işimiz. Peki diyelim ki sıfır nokta bir ile sıfır nokta on ikiyi toplayacağım burada. Peki ben bunu topladığım zaman acaba bu sıfır nokta on üç mü yapıyor yoksa sıfır nokta yirmi iki mi yapıyor? Bakın bunun kısa yolu şöyle size yapacaksınız bunu. Önce şu sayıyı yazacaksınız. sıfır nokta bir önce yazın. Sonra getirin ötekini altına yazın. Alt alta toplayarak gidin. Neden toplayarak gidin? Çünkü şöyle yaptığınız zaman bakın virgülden sonra sayının arkasına istediğiniz kadar sıfır koyabilirsiniz. Hiç, hiçbir problem değil bakın. sıfır, iki daha iki, bir, bir daha iki, sıfır nokta yirmi ikiymiş demek ki bunun sonucu. Peki bir tane daha küçük öyle küçük bir örnek daha yapalım biz bu şekilde. Diyelim ki sıfır nokta elli beş sayısıyla sıfır nokta altmış beş sayısını toplayacaksınız burada. Peki ben bu toplama işini nasıl yapacağım? Bu toplama işini de şöyle yapacağım ben şimdi. Bakın sıfır nokta elli beş yazdım buraya. Altına da sıfır nokta altmış beş yazdım buraya. X'in taraf tarafa topluyorum. beş, beş daha sıfır elde var bir. beş, on bir elde vardı bir. on iki etti. Bakın on ikinin x'i elde var bir. Virgülü attım. sıfır, sıfır daha sıfır elde vardı bir. biri koydum. Yani bir nokta yirmi. Onu da nasıl yazabilirim? bir nokta iki de yazabilirim. Bilginiz olsun. Toplamamız bu şekilde. Biz de sorularda biz bunu yeterince göreceğiz. Bilginiz olsun. Biz devam edelim şimdi konuya. Bu çarpma işlemi nasıl yapıyor şimdi? Şimdi çarpma işlemi rasyonel sayılarla aynı şekilde yapılıyor. Rasyonelle aynı. Rasyonel sayılar ile aynı. Yani rasyonel sayılarla aynı derken nasıl yani? Mesela örnek olarak şuraya yaza, yazacak olsak biz sıfır nokta bir ile ben sıfır nokta sıfır bir sayısını çarpmak istiyorum. Bakın öncelikle bunları çarparken nasıl çarpacaksınız peki siz? Şu sıfır nokta bir ile bakın şunu şöyle açın. bir bölü on diye açın. Çünkü sıfır nokta bir size söylemiştim bir bölü ondur çarpı şu ifadede bir bölü yüzdür. Eşittir bir bölü, şimdi birin arkasında kaç tane sıfır oldu? bir, iki, üç, dört adet sıfır gelecek buraya. Peki ben şunu nasıl yazabilirim? Şunu da şöyle yazabilirim. on üzeri kaç tane sıfır var arkasında? bir, iki, üç, dört, on üzeri eksi dört diye yazabilirim. Bu şekilde. Bunu başka şekilde yapabilir miyiz biz? Tabii ki de yapabiliriz. Bakın sıfır nokta bir on üzeri eksi bir demektir. Yani şu on üzeri eksi bir demektir. Çarpı şu ifade ise on üzeri eksi üç demektir. Şimdi ben bu işlemi yaparken üslü sayılarda çarpma işlemi yaparken eğer tabanlar aynı olursa tabanlar aynı olursa üstleri toplayabilirim. Yani on üzeri eksi bir eksi üç tane yapar buradan. on üzeri eksi dört sayısı yapmış olur. Peki bir örnek daha yapalım biz bunun gibi bu şekilde. Diyelim ki sıfır nokta sıfır sıfır beş sayısı olsun. Çarpı sıfır nokta sıfır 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 ne olsun? Bu da dört sayısı olsun. Peki bu işlemin sonucu kaçtır? Bakın. Şimdi siz şu işlemi yaparken şöyle şöyle düşünebilirsiniz şurada. Ben şunu beş bölü arka virgülden sonra kaç basamak varsa o kadar sıfır. üç tane var. üç tane attım. Çarpı dört bölü virgülden sonra dört tane basamak var. Arkasına dört tane şu şekilde sıfır attım. Eşittir buna yirmi bölü kaç tane birin arkasında kaç tane sıfır olacak? bir, iki, üç, dört, beş, altı adet sıfır olacak burada. O da şu olacak şöyle.
Pardon, şurada bir tane daha sıfır olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane sıfır koyabilirsiniz. Yani bu işlemi böyle yaptığınız zaman aslında kendinizi zorla-, zorlarsınız. O yüzden nasıl yapmanız gerekiyor peki? Şöyle yapmanızı ben istiyorum her zaman çarpma işlemleri, bu tarz çarpma işlemlerini. Öncelikle bu sayıyı nasıl yazabilirim ben şu sayıyı? Bakın beş çarpı sade sayı yazdım. on üssü kaç basamak var şurada? bir, iki, üç. on üzeri eksi üç çarpı dört çarpı burada kaç basamak var? bir, iki, üç, dört basamak var. on üzeri eksi dört. Şimdi gelin biz bu ifadeyi toparlayalım şimdi. Buradan beş kere dört ne yaptı? yirmi yaptı. yirmi çarpı on üssü eksi üçten tabanlar, onların tabanları aynı. Kuvvetlerini o zaman toplayabilirim. Eksi üç, eksi dört toplayabilirim. yirmi çarpı on üzeri eksi yedi sayısını ben el, el, elde etmiş oldum burada. Peki ben bu burada bir tane sıfır var ya, hani bu yirmi iki çarpı ondur. Bu yirmi çarpı on üzeri eksi yedidir bu ifadede. Eşittir diyelim biz buraya. Şimdi şunun üstünde gizli bir var. E, o zaman iki çarpı şu tabanlar aynı olduğu için üstleri toplama hakkım yok mu? on üssü eksi yedi artı bir. Yani iki çarpı on üssü eksi altı. Yani ben sizin aslında çarpma işlemlerinizi bu şekilde yapmanızı istiyorum. Bu şekilde yapsanız çok fazla zaman kaybedersiniz. Aynı zamanda işlem hatası yapma ihtimaliniz yüksek. Bilginiz olsun. Haydi gelin bölme, bölmeye bakalım. Bölme buranın ondalıklı sayıların can damar kısmı. Buraya çok dikkat etmek gerekiyor bu yüzden. Şimdi bölmeyi nasıl yapacağım ben rasyonel, e, ondalıklı sayılarda? Bakın diyelim ki A virgül B'li bir sayı olsun. Aşağıda C virgül D'li bir sayı olsun. Aynı şekilde ben başka bir sayı daha yazayım buraya. Ben buraya A virgül B'li bir sayı olsun. Burası C virgül sıfır D'li bir sayı olsun. sıfır D'li bir sayı. Peki ben bu işlemi nasıl yapacağım şu an? Bakın siz şu işlemi A B bölü on bölü C D bölü on diye yapabilirsiniz. Burada. Bu onlar birbirini sadeleştirir. A B bölü C D olur. Yani şu olur. Ben şurada demek istediğim şey ne biliyor musunuz? Şurada. Şu virgülden sonra basamak sayısı eğer aynıysa, bakın virgülden sonra basamak sayısı eğer aynıysa hiç şu aradaki virgülleri hiç görmeyin. Direkt olduğu gibi ifadenin tümünü bölebilirsiniz. Ama eğer ki aşağıda mesela basamak sayısı da virgülden sonra daha, daha fazlaysa, bakın daha fazla, şurada virgül var şöyle, daha fazlaysa bakın aşağı kaç basamaklı? iki basamaklı. Yukarısı kaç basamaklı? bir basamaklı. Yukarıya bir tane sıfır atabilirsiniz. Yani yukarının sıfır, sıfır koyduğunuz zaman basamak sayısını aynı yapmış olduk. O zaman ben şu sayıyı şöyle düşünebilirim. A B sıfır bölü C sıfır D. Ben bu sayıyı olduğu gibi bu şekilde bölebilirim. Peki bunu örnek üzerinden gösterelim biz şimdi biz burada. Bakın şunu söylemeye çalışıyorum. Diyelim ki sıfır nokta dokuz sayısını getirdiniz şurada sıfır nokta üç sayısına böldünüz. Şimdi bunun virgülden sonraki basamak kısmı aynı mı? Virgülden sonraki basamak kısmı aynı mı? Bir basamak var, buna da bir basamak var. O zaman hiç virgülleri hiç görmeyin. Direkt sayıyı şu şekilde görebilirsiniz. Yani dokuz bölü üç görebilirsiniz. Eşittir üç olur.
Yani bir örnek daha verecek olsak bak diyelim ki şu sıfır nokta dokuz olsun sayı aynı şekilde. Şu sayı sıfır nokta sıfır üç sayısı olsun. Ben bunu nasıl yapacağım? Bunun virgülden sonra kaç basamağı var? Bir basamak. Bunun virgülden sonra kaç basamağı var? İki basamak. Ben yukarıyı da iki basamaklı hale getirmek istiyorum. Yani yukarıya bir tane sıfır atarsam eğer yukarısı iki basamaklı duruma gelir. Şimdi soru ne hale geldi? Soru aynen bu hale geldi. doksan bölü üç sayısı haline geldi. Bundan sonraki sıfırların hiçbirinin anlamı kalmıyor. doksan üçe böldüğünüz zaman sonuç ne olur? otuz olur. Peki biz bu tarz soruları e, hep böyle yapmak zorunda mıyız? Başka şekli falan var mı yapmanın? Tabii ki de var. Haydi gelin bir örnek daha verelim ben size onunla ilgili. Bakın mesela dört nokta sekiz sayısı olsun buradan. Buradan ise sıfır nokta iki sayısı olsun. Bakın normalde siz kırk sekiz bölü iki diyebilirsiniz. Çünkü bunda e, virgülden sonraki basamak sayısı ikisinde aynı. kırk sekiz bölü iki diyebilirsiniz. Ama ben bunu şu şekilde yapabilirim. Bakın kırk sekiz çarpı on üzeri eksi bir. Bakın on üstü eksi bir dedim çünkü virgülden sonra bir tane basamak var, on üzeri eksi bir dedim. Bölü iki çarpı on üzeri eksi bir. Bakın şunu yaptığınız zaman on üzeri eksi birler gider. kırk sekizi ikiye böldüğünüz zaman sonuç ne oldu buradan? yirmi dört oldu. Peki devam edelim biz bundan ilgili örneğe. Şu an diyelim ki bir tane benim başka sayım olsun. doksan sekiz, doksan altı sayısı olsun. Ben doksan altı sayısını sıfır nokta yirmi dört sayısına bölmek istiyorum burada. Bakın bu doksan altı tam bir sayıdır ama burada virgülden sonra basamak var. Burada yok. Bakın virgülden sonra kaç basamağı var buranın? iki basamağı. Haydi gelin burayı da iki basamak atın şöyle. iki tane sıfır atarsınız. Soru tamamen artık şuna dönmüş oldu. dokuz bin altı yüz bölü yirmi dört sayısına dönmüş oldu. doksan altıyı dörde bölseniz dört olur. Yani sonuç ne oldu buradan? Sonucumuz dört yüz olmuş oldu. Peki devam edelim biz burada örneklerimize. Şimdi diyelim ki bir tane bizim bir sayımız olsun. sıfır nokta otuz altı sayısı. Bu aşağıdaki sayı ne olsun peki? Aşağıdaki sayısı sıfır nokta altı sayısı olsun. Bu defa basamak sayıları ne oldu? Bu defa yukarıda iki basamak var. Yukarıdaki basamak sayısı virgülden sonraki basamak sayısı aşağıdaki virgülden sonraki basamak sayısından farklı. Bakın bunda da aynen bunu yapıyorsunuz siz. Bu defa aşağıya sıfır atın. Aşağıya sıfır atın ki bunların virgülden sonraki kısmı şurası aynı olmuş olsun. Virgülden sonra iki basamak, virgülden sonra iki basamak. Bu sayıyı artık şu şekilde düşünebilirsiniz. otuz altı bölü altmış gibi düşünebilirsiniz. Bu sayıyı on ikiye böldüğünüz zaman üç, bu sayıyı on ikiye böldüğünüz zaman sonuç beştir. Yani sonuç üç bölü beş. Hadi bunu diyelim ki üç bölü beş sayısı çıktın, çıksın. Ben bu sayıyı ondalıklı sayıya çevirmek istiyorum. Bakın ondalıklı sayıya çevirmek için aşağıdaki sayıyı, aşağıdaki sayıyı onluk sisteme getirin. Yani iki ile genişletin on olsun. Ve istiyorsanız yirmi ile genişletin yüz olsun. Hiç problem değil. Eşittir iki kere üç altı bölü on. Ben bu soruyu da, ben bu sayıyı da şöyle yazabilirim burada. sıfır virgül bakın bir basamak var zaten sıfır virgül altı direkt. Ben bu şekilde yazabilirim.
Peki ben dört bölü beş sayısını virgüllü olarak nasıl yazabilirim? Virgüllü olarak bakın. Şurası kaç? beşli bir sayı. Ben burayı onlu yapmaya çalışacağım. Çünkü ondalıklı, ondalıklı sayılara benzetmeye çalışıyorum ben burada. Eşittir. Burası sekiz bölü on. Bakın kaç basamak şurada? Kaç basamak var? Kaç tane sıfır var? Bir tane sıfır var. Demek ki sıfırdan sonra bir basamak var. Yani sıfır nokta sekiz. Aynı şekilde böyle yazabiliriz. Peki devam edelim biz burada. Şu bölme konusuna biz biraz daha bakalım bölme konusuna. Diyelim ki sayı sıfır nokta altmış üç olsun. Bu sayıda ne olsun? sıfır nokta yirmi yedi olsun. Bunun virgülden sonra basamak sayısıyla bunun virgülden sonraki basamak sayısı aynı mı? Direkt sayıyı şu şekilde görebilirsiniz. altmış üç bölü yirmi yedi diye görebilirsiniz. O da eşittir. dokuza böldüğüm zaman yedi, dokuza böldüğüm zaman yedi bölü üç olur. Peki devam edelim biz hemen şöyle bunlara. E, bu defa nasıl bir sayımız olsun? Bu defa şöyle bir sayımız olsun. sıfır nokta kırk beş sayısı olsun. Aşağıda ise hangi sayı olsun? beş sayısı olmuş olsun aşağıda. Bakın bu defa yukarıdaki basamak sayısı sıfırdan sonraki basamak sayısı iki tane ama aşağıda yok. Bunu yapmak için ne yapıyoruz peki biz burada? Şunu yapıyoruz şimdi. Bunun arkasına ben iki tane sıfır atarsam eğer bu sayı bu sayının virgüllerinden kurtarmış olurum. Yani artık sayıyı tamamen şöyle görebilirsiniz. kırk beş bölü beş yüz şeklinde görebilirsiniz. O da eşittir. Şunu beşe böldüğümüz zaman dokuz, şunu beşe böldüğümüz zaman ise on, yüz sayısı olur. Ben bunu nasıl yazacağım peki burada? Bunun virgülden sonra iki basamağı var. Çünkü burada iki tane sıfır var. O zaman sıfır koydum ve dokuz koydum. Bunu bu şekilde yazacağım. Önce sıfırı koyuyorsunuz, ardından yukarıdaki sayıyı koymuş oluyorsunuz. Ha, bu tarz soruları uzun yapmanın daha farklı yöntemleri de var. Mesela nasıl mesela? Mesela en yukarıdaki örnekte gidelim mesela. sıfır nokta dokuzu mesela biz getirdik burada sıfır nokta üçe böldük değil mi? Şu sayıyı şu şekilde yazabilirsiniz. dokuz bölü on diye yazabilirsiniz. Bölü üç bölü on diye yazabilirsiniz şu, şu sayıyı. Peki rasyonel sayılarda bölme işlemi nasıl yapılırdı? Birinci sayı aynen yazılırdı. İkinci sayı ne yapılırdı peki? Ters çevrilip çarpılırdı. Burada onlar sadeleştirir. dokuzu üçe böldüm. Ne oldu sonuç size? üç olmuş oldu. Yani bu rasyonel sayılarda bölme işlemini her türlü yapabilirsiniz. Ama bizim asıl amacımız ne bizim burada? Bizim asıl amacımız şu virgülden sonra kaç basamak var? Biz ona göre yapalım. Virgülden sonraki basamak sayısına göre yaparsak çünkü daha pratik olur. Çünkü ÖSYM bizden böyle yapmamızı istiyor. Soruyu şu şekilde şöyle çözdüğünüz zaman, siz açtığınız zaman siz süre kaybına süre kaybı yaşayacaksınız. ÖSYM'nin de süre kaybı yaşadığınız zaman direkt sizi sıkıştıracağı noktadır. O yüzden en pratiğini bilin, en tekniğini bilin. Her zaman daha sağlıklı yürüyün. Hadi gelin biz sorularımıza bakalım burada. Şimdi sorularımızda şöyle bir sorumuz var. Şöyle bir mamülümüz var. Bakın biz az önce, ben size az önce ne dedim şu an? Gelin biz bunu önce klasik yoldan yapalım, yapalım sonra öteki yoldan yapalım biz bu soruyu. Klasik yolumuz şu. Ben şu sayıyı on beş bölü on diye açarım. Bölü şunu üç bölü on diye açarım. Artı ben şu sayıyı yirmi dört bölü on diye açarım. Şunu da ne nasıl açarım? sekiz bölü yüz diye açarım şu sayıyı da. Eksi şu sayıyı ben üç bölü üç bölü on diye ya ben şu sayıyı açarım.
Bakın devam ediyorum ben burada şu an. Şu an ilk sayıyı aynısını yazıyorum. on beş bölü on çarpı ikinci sayıyı ters çevirip çarptım. on bölü üç artı dedim, şu artı. İlk sayı yine aynısını yazdım. yirmi dört bölü on şu sayı, ikinci sayıyı ters çevirdim ve çarptım. Devam ediyorum. İlk sayı yine aynı sayıyı yazmış şu sayıya. İkinci sayıyı ters çevirip çarptım. on bölü üç. Eşittir diyorum burada. Şu onlar birbirini sadeleştirir. Şurası on beş bölü üç. Şurası artı dedik biz buraya. Şunla şunu sadeleştirdiğin zaman şurası on olur. Şunla şunu sadeleştirdiğin zaman şurası üç olur. Yani şurası ne oldu? otuz oldu size. Eksi şu üç şu üçü sadeleştirir. Yalnız şurada yalnızca ne kalmış oldu? on kalmış oldu. Eşittir. Şurası beş artı otuz eksi on. otuzdan on çıkarsanız yirmi beş tane oldu size sonuç. Sonuç yirmi beş çıkmış oldu. Cevabımız Denizli çıkmış oldu. Bakın cevaba ulaşmış olduk. Ama ne kadar süre harcadık? Biz burada bir buçuk iki dakika süre harcadık. Peki bizim bu süreyi e, harcamamıza değer mi? Tabii ki değil. Gelin biz normal sınav tekniğinden, benim öğrettiğim teknikten yapalım. Bakın şunun virgülden sonra kaç basamağı var? Bir basamak. Şunun virgülden sonra kaç basamağı var? Bir basamak. O zaman şu sayıyı direkt on beş bölü üç diye bölebilirsiniz. Yani şu sayı olduğu gibi on beş bölü üçtür. Yani nedir şu on beş bölü üç? Yani beştir. Bakın sadece cevabı yazdım buraya. beş artı dedim. Şunun virgülden sonra kaç basamağı var? iki basamağı var. Şunun virgülden sonra kaç basamağı var? Bir basamağı var. Ben iki basamaklı sayı olmasını istiyorum buranın da. O yüzden yukarıya bir tane sıfır atıyorum. Ve sayıyı tamamen iki yüz kırk bölü sekiz diye artık görebilirim bu sayıyı. iki yüz kırk bölü sekiz yaptığınız zaman otuz. Devam ediyorum buradan. Şu sayının virgülden sonra e, virgül, bu sayının virgülde herhangi bir tarafı yok ama aşağının var. Aşağının birkaç tane var? Bir tane var. E, bir tane varsa o zaman ben de yukarıya bir tane sıfır atayım. Sayı ne oldu? otuz bölü üç oldu. otuz bölü üç, otuz bölü üç on. otuz bölü üç nedir peki? ondur. Yani aradaki işareti koydum, on oldu. otuzdan on çıkardım, yirmi beş tane oldu, yirmi beş. Bakın farkını görebiliyor musunuz? İşte pratik yöntem işte budur. Hani sınav tekniği budur. İşte size sınav bunu yapmanızı istiyor. Çünkü Ö S Y M'nin sorduğu her bir soruda muhakkak ama muhakkak soru bir dakika veya bir buçuk dakika içerisinde rahatlıkla çözülüyordur. Bilginiz olsun her zaman. Şimdi gelin şunlara bakalım. Şu üçüne bakalım. Bakın şuna baktığım zaman <clears throat> şunun virgülden sonra dört basamağı var. Şunun üç basamağı var. Ne yapıyorum? üç basamağı dört basamak olması için arkasına bir tane sıfır atıyorum. Sayı artık tamamen şuna döndü. on iki bölü otuz sayısına döndü. Haydi gelin sadeleştirelim biz bunu da. Şunu üçe böldüğünüz zaman dört, şunu üçe böldüğünüz zaman on. Eşittir bu sayıda iki bölü beş sayısıdır. Çünkü halen iki ile bu sadeleşebiliyor. Ha bizden virgüllü olarak da isteyebilir. Virgüllü iki ile genişletin. Eşittir tekrar dört bölü on. O da eşittir sıfır virgül. E, kaç tane sıfır var bunda? Bir tane sıfır var. O yüzden tek basamak olacak şurası. sıfır virgül dört. Bu şekilde gösteririm. Hadi gelin buna devam edelim biz burada. Bakın bunun virgülden sonra kaç basamağı var? dört basamağı var. Şunun kaç basamağı var? iki basamak. O zaman bunun arkasına iki tane sıfır atarsam basamak sayısını aynı yapmış olurum. Sayı artık şuna dönmüş oldu. üç yüz bölü on iki sayısına dönmüş oldu. üç yüz bölü on iki sayısı peki nedir? Böldüğünüz zaman yanlış hatırlamıyorsam, yanlış bilmiyorsam yirmi beş çıkması gerekiyor. Çünkü on iki kere yirmi beş üç yüz sayısı yapar.
Haydi gelin devam edelim bakın. Şu an burada virgülden sonra bunun kaç basamağı var? dört basamağı. Bunu virgülden sonra kaç basamağı var? dört basamağı. Direkt sayıyı şu şekilde görebilirsiniz. dört bölü iki diye görebilirsiniz. Sonuç ne oldu buradan? Sonuçta iki olmuş oldu. Bakın ne kadar kolaymış. Tekniğini bilince ne kadar kolay. O yüzden sizler ne yapın? Her zaman tekniğini bilin. Hadi gelin şimdi biz bu soruya bakalım. İşlemin sonucu kaçtır? Şimdi bunun virgülden sonra kaç basamağı var? Bir basamak. Şunun virgüllü kısmı yok. O yüzden şu yukarı bir tane sıfır atıyorum. Bu sayı ne oldu? otuz bölü dört sayısı olmuş oldu. Şuna bakalım. Bunu, bunu virgülden sonra iki basamak ama bunu virgülden sonra basamağı falan yok. Yani yukarıya bunun basamak sayısı kadar sıfır ekleyeceğim. Yani iki adet sıfır ekleyeceğim buraya. Eksi iki yüz bölü on altı oldu burası da. Şuraya bakalım. Şunun virgülden sonra aşağıda iki tane basamağı var. Şunun hali mi? Hiçbir basamağı yok. İki basamak olduğu için yukarıya basamak sayısı kadar sıfır ekleyeceğim buraya. Yani sayı ne oldu? Artı yüz bölü altmış dört sayısı olmuş oldu. Gelin devam edelim biz buna. Şimdi biz burada ne yapalım? Gelin biz paydaların hepsini eşitleyelim burada. Yani işlem direkt e, işlem içine girin, direkt say, biz say, e, paydaları eşitleyelim. altmış dört olması için şunun dört, şunun bir, şunun ise on altı olması gerekiyor. Eşittir. Şu on altı kere üç kırk sekiz yapar. Yani şuradaki sayı dört yüz seksen eksi şunu dört ile genişlettik. dört ile genişlettiğimiz zaman şurası ne oldu? sekiz yüz oldu. Artı yüz sayısı bölü altmış dört sayısı gelmiş oldu. dört yüz seksenden dört yüz seksen, beş yüz seksen, beş yüz seksen eksi sekiz yüz bölü altmış dört sayısı. Peki bu ne yapar? beş yüz seksen eksi sekiz yüz sayısı iki yüz yirmi sayısı yapıyor bu. Ama eksi iki yüz yirmi çünkü burada beş yüz seksen lira alacağınız, beş yüz seksen lira alacağınız var. sekiz yüz lira ise vereceğiniz var. Alacak verecek meselesi eksi iki yüz yirmi olur. Bölü altmış dört. Şimdi bu iki sayı da dört ile bölünebilir. Şu sayı da dört ile bölünebilir, dört ile bölünebilir. Şu sayı da dört ile bölünebilir. Şu sayıyı dörde böldüğün zaman sonuç ne olur? Eksi iki yüz yirmiyi dörde böldüğün zaman eksi elli beş sayısı gelir. altmış dördü dörde böldüğün zaman ise on altı sayısı gelmiş olur. Yani cevabım ne oldu? Cevabım Ceyhan olmuş oldu. Eksi elli beş bölü on altı sayısını elde etmiş oldum. Bakın bunu açarak gitmiş olsaydınız üç bölü dört bölü on, iki bölü on altı bölü yüz işin içinden çıkamazdınız. O yüzden bunun tekniğini bileceksiniz. Bunun tekniğini bilmekten başka çareniz yok. Kusura bakmayın. İşleminin sonucu kaçtır? Bakın bunun virgülden sonra kaç basamağı var? iki. Bunun virgülden sonra kaç basamağı var? bir basamak. Ben yukarıyı da iki basamaklı duruma geçmek için ne yapıyorum? Sıfır attım yukarısına. Yukarısı otuz bölü üç sayısı oldu. Artık sıfırların hiçbirini görmüyorum. Aynısı bunun için geçerli. iki basamak, bir basamak, arkasına bir tane sıfır attım. Bu sayıyı artık ben bu şekilde görmek zorundayım bu sayıyı da. Şu sayıyı da aynı durumu geçerli. Ben şunun arkasına bir tane sıfır attım. Artı on bölü bir diye yazdım. Bakın soru artık çok kolay bir şekilde dönüşmüş oldu. Eşittir. Burası on. Burası on. Burası da on oldu. Toplam ne oldu burada? Toplam size otuz oldu. Cevabım Ceyhan olmuş oldu. Yani benim burada söylemeye çalıştığım şey şu. Şimdi aşağıya da bakın, yukarıya da bakın. Eğer birbirini denkleştiren yoksa ötekinin hangisinin daha fazlaysa basamak sayısı virgülden sonra ötekine o kadar sıfır ekleyin.
Haydi gelin devam edelim biz. Şimdi işlemin sonucu kaçtır? sıfır nokta sekiz eksi sıfır nokta dört bölü sıfır nokta üç artı sıfır nokta beş. Şimdi şu sıfır nokta sekizi tekrar yazdım ben buraya. Eksi sıfır nokta dört bölü sıfır nokta üç ile sıfır nokta beş topladığım zaman ne olur? sıfır nokta sekiz sayısını elde etmiş oldum. Çünkü sıfır, sıfır, üç, beş daha sekiz yaptı. Şimdi bunun virgülden sonraki basamak sayısı nedir bunun? Virgülden sonraki basamak sayısı aynı. Yani bir basamak bir basamak. O zaman eşittir sıfır nokta sekiz eksi dört bölü sekiz. Yani sıfır nokta sekiz eksi bir bölü iki. Peki dörte böldük iki, dörte böldük iki. Peki bir bölü iki sıfırla e, ben virgüllü yazsam peki kaç olur? Bakın beş ile genişletirsem eğer ben bunu, beş ile genişletirsem eğer ben bunu eşittir sıfır nokta sekiz eksi beş bölü on. O da eşittir sıfır nokta sekiz eksi ben şu sayıyı sıfır virgül çünkü e, sıfır, sıfır attım, ondalığa, ondalığa çeviriyorum. Bunun e, arkasında bir tane sıfır var. Demek ki bir basamaklı olacak. Demek ki şuraya sadece beşi getirebilirim buraya. O da eşittir. Ne olur? sıfır nokta üç olur. Cevabım ne oldu benim burada? Cevabım Denizli olmuş oldu. Öteki soruya bakalım hem biz. Şimdi sıfır nokta dört bölü sıfır nokta sıfır dört artı sıfır nokta sıfır altı bölü sıfır nokta sıfır sıfır üç artı üç bölü sıfır bir. Bu işlemin sonucu neymiş burada? Şimdi şuraya bakıyorum. Virgülden sonra iki basamak var. Virgülden sonra tek basamak var. Fark bir basamak. O yüzden ben eksik olan tarafa bir tane sıfır attım. Bu sayı artık kırk bölü dört oldu. Bu sayı. Burada üç basamak var. Burada iki basamak var. Farkı bir. Eksik olan tarafa bir tane sıfır attım. Artık sayıyı komple altmış bölü üç diye göreceğim buradan. Aynısı burada virgülden sonra bir basamak var. Burada yok. Yukarı bir tane attım. Artı otuz bölü bir diye sayıyı görmek istiyorum burada. Burası on. kırk on dörde böldüğüm zaman. Burası yirmi. Burası ise nedir peki? Burası ise otuzdur. Hepsini topladığım zaman otuz, altmış sayısını elde etmiş oldum. Buradan cevabım benim de Adana olmuş oldu. Evet, devam edelim biz burada. Şimdi bu işlemin sonucu kaçtır? yirmi iki nokta yirmi iki. Hmm, bakın yirmi iki nokta yirmi iki bölü şu ifadeyi topladığınız zaman, bakın şu ifadeyi topladığınız zaman, yani şöyle kafanız karışmasın diye şuraya yazacağım ben. sıfır nokta iki artı sıfır nokta sıfır iki. Bakın topladığım zaman şuraya bir tane sıfır attım, topladım. sıfır nokta yirmi iki sayısı elde etmiş oldum ben burada. sıfır nokta yirmi iki sayısı elde etmişim burada. Elde ettim burada. Eksi şu ifadede ise virgülden sonra basamak sayısına bakıyorum. iki, burada da iki, hiç sıkıntı yok. O zaman demek ki bu sayı dört yüz dört bölü dört sayısı imiş. Şimdi buraya geldim. Bunun virgülden sonraki basamak sayısı iki. Bunun virgülden sonraki basamak sayısı da iki. O zaman ben bu sayıyı şöyle yazabilirim. iki bin iki yüz yirmi iki bölü yirmi iki diye görebilirim burada.
Eksi dört yüz dördü dörde böldüğüm zaman sonuç yüz bir olmuş olur. Haydi gelin biz bu şu bölme işlemini yapalım. yirmi iki, yirmi iki getirdim, o sayıyı yirmi ikiye böldüm. yirmi iki içerisinde bir kere var. yirmi iki yaptı şurası. sıfır, sıfır, ikiye aşağı indirdim. ikinin içinde yok. Bir daha iki aşağı indirdim. İçinde, pardon, ikinin içinde yok. Bir tane sıfır attım. Sonra öteki ikiye aşağı indirdim. yirmi iki içerisinde kaç kere var? Bir kere var. yirmi ikiyi çıkardığım zaman sonuç ne oldu buradan? Bunun da sonucu yüz bir oldu. yüz bir eksi yüz bir sayısına ulaşmış oldum. Yani cevabım ne oldu benim burada? Eşittir sıfır olmuş oldu. Haydi gelin. Bu da bizim son sorumuz, biliyorum. Sizi sıktım şu an biraz ama son sorumuz. Şimdi sıfır nokta bir eksi bir eksi sıfır üç bakıyorum şimdi buradaki işleme en aşağıdan başlayacağım öncelikle. En aşağıdan her zaman başlayacağım burada. Peki en aşağı baktığım zaman şu ifadeye böyle baktığım zaman bakın virgülden sonra iki basamak var. Virgülden sonra bir, bir basamak var. Hemen şuraya bir tane yirmi, sıfır attım. Şuradaki sayı yirmi bölü iki oldu. yirmi bölü iki. Peki yirmi bölü iki ne yapar? on sayısı yapar buradan. Şurayı yazdık. sıfır nokta bir eksi, eksi dedik biz buraya. Birden sıfır üç çıkartırsanız sıfır nokta yedi kalır. Bölü on sayısı olmuş olur. Şimdi biz bu işlemi yapalım. Şimdi bak bu işleme baktığımız zaman şimdi burada virgülden sonra bir basamak var ama aşağıda yok. Bu defa aşağıya atıyorum bu defa. Bakın aşağıya attım bu defa. Dikkat ettiyseniz yani şu sayı artık şu sayı artık ne oldu? Arkasına bir tane sıfır attığınız zaman yedi bölü yüz sayısına dönmüş oldu. E şuradaki sayı zaten sıfır nokta bir. O zaman sıfır nokta bir eksi yedi bölü yüz. Hadi gelin biz bunu açalım. bir bölü on diye açtık biz bu sayıyı şimdi. Eksi yedi bölü yüz diye oldu bu sayıda. Paydaları eşitlemek için şurayı on ile genişletmek gerekiyor. Şöyle devam ettiğim zaman on eksi yedi bölü yüz sayısı elde etmiş oldum. Burası üç elde etmişim. Burada yüz. Bunun anlamı şudur. Sıfırdan sonra iki tane, burada iki, iki tane sıfır olduğu için sıfırdan sonra iki basamak var. Sıfır attım. Buradaki sayıyı attım buraya. üç sayısını elde etmiş oldum. Yani sıfır nokta sıfır üç sayısını elde etmiş oldum. Peki bu sayıyı başka nasıl? Bu soruyu e, şuraya kadar getirdik. Bakın ben şuraya kadar getirdim. Şu an cevabını bulduk ben ama şunu nasıl söylemek istiyorum. sıfır nokta bir eksi sıfır nokta yedi bölü on sayısı. Bakın şuna şunu çarpıp şundan da çıkarabilirsiniz. Peki çarptığımız zaman ne olur? ona sıfır biri çarpalım. Bakın ona sıfır biri çarpalım biz burada. Şimdi o sıfır, sıfırdan sonra kaç basamak var? Bir basamak var. Bunun bir basamağı şuradaki sıfırı götürür. Yani bir ile bir oldu bu sayı. birden sıfır yedi çıkarsanız, o birden sıfır yedi çıkarsanız yine sıfır üç kalır. sıfır üç bölü on oldu. sıfır üç bölü on da aynı şekilde yine bunu nasıl yapacaksınız bu sıfır üç bölü onu? Aşı, bunun virgülden sonra bir basamağı var. Bunun hiç yok. O zaman üç bölü aşağıya bir tane sıfır atarım. Ne oldu? üç bölü yüz oldu. Yine aynı şekilde E şıkkına ulaşmış oldum. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda ondalıklı sayılarla ilgili sorular çözmeye devam edeceğiz biz. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikler dilerim.